Ya ben o Meltem'in yüzünü görmeye dayanamıyorum Ömer. Hala burada, eve de yerleşmiş. Ya insanların canını sıkmaktan başka bir işe yaramıyor.
E madem o kadar mutsuzsun onu görmekten. E o zaman gitme sen de Leyla. Yani bu mahalle, Leman teyze. Ya senin asıl evin burası değil mi? Ya senin burada bizimle beraber kalman gerekiyor.
Teşekkür ederim. Yani böyle sahiplenmem falan çok güzel ama... Ya benim evim orası Ömer. Babaannem orada. Yani asıl evim orası.
Yok, hayır. Ben kabul etmiyorum. Bir insan nerede mutluysa, kendini sahiplenen insanlar neredeyse evi orasıdır. Ya insan mutsuz olduğu yere ev der mi hiç?
Haklısın galiba. Yani ev dediğin sıcak, sarıp sarmalayan bir yer olmalı.
Haklıyım tabii.
Teşekkür ederim Ömer. Ya seninle konuşmak çok iyi geldi bana. Kendimi bulmamı sağladı yeniden.
Seninle konuşmak da bana iyi geldi. Tekrardan aşkı bulmamı sağladı. Özlemişim.
Ben de.
Nasıl ya? Bu kadar çabuk mu?
Aa, Mine?
Mine? Saide?
Hayda.
Saide bir durur musun? Ya Saide? Saide bir durur musun?
Leyla lütfen gitmek istiyorum.
Ya hayır bırakmıyorum. Ya bu sefer de gitmene arkadaşlığımızın bozulmasına izin vermeyeceğim.
Ya evet Saide. Bizi bırakıp hiçbir yere gidemezsin.
Ya yok. Siz böyle sevgiliyken ben sizin yanınızda kalmak istemiyorum.
Ya iyi de Saide bizim birbirimizi sevmemiz seni sevmediğimiz anlamına gelmiyor ki. Ben seni hep hayatımda ol istiyorum. Ya sen gidersen ben kardeşimi kaybetmiş gibi olurum.
Ya evet Saide. Bu zamana kadar benim hayatımda hep sen vardın. E bu saatten sonra beni Saide'siz bırakmaya hakkın yok. Hem biz söz vermedik mi kızım birbirimize? Ömür boyu birbirimizin yanında olmayacak mıydık?
Ya evet ama ya ne bileyim.
Saide, biraz oturup konuşalım mı? Ha, ne dersin? Hadi. Saide, bak eğer bize ne hissettiğini söylersen belki bize daha hissettirmek için bir şeyler yaparız ha. Ne dersin, olmaz mı?
Ya ya baksana. En yakın iki arkadaşım bu haldeyse ben böyle yapayalnız kalacağım. Ben her şeyi geçtim. Ama babaannem öldükten sonra ben yalnızlıktan çok korkmaya başladım. Sanki böyle herkes gidecekmiş, beni terk edecekmiş gibi hissediyorum. Ya ben size bu kadar güvenirken siz de beni bırakırsanız.
Böyle bir şey asla olmayacak Mine. E biliyorum insan bazen içindeki korkulara söz geçiremiyor. Ama bizim seni asla yalnız bırakmayacağımızı sen de biliyorsun.
Ya biliyor tabii canım, bilmez olur mu Allah aşkına. E bize şımarıyor. Çocukken de böyleydi bu.
Aman, sanki sen çocukken böyle değildin. Topunu kaybettin diye ortalıkta ağladığın günleri de unutmadık.
Allah Allah. Senin de ağladığın günleri unutmadık. Oyuncak bebeğinin saçlarını kökünden kestim diye üç gün ağlamıştın.
Ne? Sen mi kestin benim bebeğimin saçlarını? Ben yıllardır kimin kestiğini arıyorum be.
Ya yok artık, hala mı?
Ömer gel buraya. Bak gel buraya dedim sana.
Kızım hayır.
Ömer o benim en sevdiğim bebekti be.
Ya Allah.
Sırma gibi saçları vardı diyor.
Ya tamam tamam Ömer tamam. Saide tamam tamam. Ya birbirinize ne kadar güzel kök salmışsınız görmüyor musun? Ya bana sorarsan benim en zor zamanlarımda yanımda sen vardın. Ya bizim bu saatten sonra birbirimizden ayrılmayacağımızı görmüyor musun?
Galiba haklısın.
E haklı tabii. Biz sensiz ne yaparız şaşkın.
İyi ki varsın, gel buraya.
E oh be. Sonunda. Gelin bakayım böyle. Hadi hadi.
Ömer, bak bebeği unutmadım, bana bir bebek borçlusun.
İnk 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 ink. Tamam alırım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.